Merhaba, Kırklareli İl Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak toprağın kokusunu ezbere bilen, rüzgarın yönünden yağmuru tahmin eden büyüklerimizin hikayelerine kulak veriyoruz.
Ayva sarısını geçtim, o arak başlardı. Çünkü Eylül'e kadar bitmezdi. Ayva sarısı sapı olur. Başak da zaten kemale gelir. Biz onları biçerdik, demet yapıp tarlada tokurcun yapardık. Tokurcun derdik mesela. Yığın yapardık tarlada zarar olacak yerlerde. Onlar orada sapında da o şekilde olgunlaşır. Oradan taşır hayvanla. Bu sefer hadi bakalım tarla sürmeye başlarsın. Aralık ayına kadar tohum ekilir. Peygamberimiz yatağından kalktığı zaman Ya Rabbi doymayan nefisten, fayda vermeyen ilimden, katılaşmış ve korkmayan kalpten, korkaklıktan, fasıklıktan sana sığınırım dermiş. Korkmayacak çalış. Sen yapacaksın, Allah verecek. Ama hizmet yaparsan, ben az önce o arkadaşa gittim, bostan ekmiş. Ottan gezemezsin içerisinde. Git benim bak burada yer var, kabul. <laughs> Yaparsan olur, yapmazsan olmaz. Valla ben hayvancılık yaptım. Koyun küçük baş yaptım, büyük baş yaptım. İyi kötü başarılı oldum hepsinde de yalnızlık olmaz. Çocuklar Kırklareli'de. 1972 Nisan ayına kadar hayvanla, karasabanla. Karasaban dedim pullukla. 1972 Nisan ayında bu traktörü aldık. Traktörle başladık. Eskiden at arabalarıyla çıkan gübremizi tarlamızın burada yakın yerimize atardık. Ekim ayı, Ekim ayında başladı. Pullukla tırmık, başka bir şey yoktu. Olan tarım aleti bunlardı. <laughs> Bakkal dükkanımız vardı. Dedim traktör alacağız. Babam yok, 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 avlayacağız. Neyse aldırdık bu traktörü o zaman 1972 Nisan ayından beri hala kullanıyoruz.
Tarım bir gelenektir. Biz o geleneği yaşatmaya devam edeceğiz.
Ama nasıl kaptım sopayı kendim. Kendim mücadele ettim. Hayvan insana her şeyi öğretir. Ben bütün her şeyi hayvandan kazandım.